Şimdi bayram mesajı verecekler inşallah. Önce Emsal abla. Sonra abla söyle sen söyle söyle canım. Bana da
Selamun aleyküm efendiler.
Allah razı canım benim canım canım söyle.
Siz, siz şimdi bayram için geldiniz. Allah tekrarına nasip etsin. İnşallah tekrar tekrar nice nice bayramlara kavuşuruz.
Allah razı olsun.
Şimdi yarın şenliğiz var.
Allah razı olsun.
İnşallah kazasız belasız şenliğinizi yaparsınız, döner geri gelirsiniz.
Allah razı olsun.
Allah sonunu hayırlı etsin.
Ey yavrum duaya bak be duaya.
Allah Allah neydi şeyimizin adı?
Ne muradınız varsa versin de.
Allah tamamını erdirsin.
Allah'ım tamamına erdirsin.
Uzun ömürler versin.
Allah'ım uzun ömürler versin.
Dü Dünya durdukça yaşasın.
Allah'ım dünya durdukça yaşasın. Önümüzden de daha kayıp olmasın.
Ay canım belli.
Tamam.
Şimdi ben bu Ali Sancı bu mesajı bir el öpeyim ben ya.
Allah'ım sonuna ha.
Oh.
Aynen.
Ben de seni öpeyim.
Canım benim hadi. Hadi Allah razı olsun.
Ha.
Yanına gelin.
Allah'ım
Teşekkür ediyorum Emsal Ağa, sağ olasın. Ağzına yüreğine sağlık, gönlüne sağlık, sağ ol.
Ya ne var korkacak? Ben kenara çekileceğim korkmayın.
Allah'ım kurban olduğum Allah'ım birbirinizden de ayırmasın sizi. Ha böyle.
Ne görüyor musun?
Ömür boyu ha böyle Allah bizi tekrar tekrar kavuştursun.
İşte bu be. Gördün mü?
Amin.
Ya çekmeyeyim gel.